Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Tahtı Saltanat haftasına girmiş bulunmaktayız. Şimdi tabii ki de biz daha önceden rakiplere falan baktık. Ee, enteresan rakipler vardı. Ee, en enteresan rakip, bir şunu bir, bir göstereyim. En enteresan e, rakip açıkçası İstiklal'di. Çünkü neden İstiklal'di dersek, bir saniye hemen gösteriyorum. İstiklal şu anda Avrupa serverının en güçlü e, ikinci birliği. E, e, dedik ki, yani sonuçta biliyorsunuz biz tatildeyiz, hala tatildeyiz. E, dedik yani İstiklal'in savaştığı e, bir tahtı saltanat enteresan olur. Yani çünkü e, bizim birliğin e, yaklaşık e, üç katı. Görüyorsunuz altta yazıyor Red dokuz yüz otuz beşinci sırada on altı milyarlık toplam güçle. İstiklal ise kırk beş milyarlık güçle ikinci sırada ve e, S otuz dokuzun en güçlü birliği. Ee, şimdi dedik e, bunu çekeriz, bu da enteresan olur. Ondan sonra e, tabii <laughs> olaydan o kadar kopmuş durumdayız ki yani tahtı saltanat girmekmiş, almakmış vesaire. E, tam on bir elli ikide eyvah kapı seçmedim diyerekten girdim, kapıyı seçtim. E, neyi seçtim? Kuzey kapısını seçtim. Ellerim dert görmesin diyorum. <laughs> İstiklal'i sözde diğerleri nasıl vuruyor, nasıl dövüyor falan diye çekelim diyorduk. Ee, İstiklal'in e, yanı başında soluğu almışız açıkçası. Şu anda haliyle İstiklal e, ilk sırada. Gerçi ben hiçbir hesaptan atış kullanmadım. Yani kime neyi vuracağım o da ayrı mesele. E, bu arada İstiklal'le Arma da bir birbirlerine vuruyor gibiler. Ha buradan biz aradan sıyrılıp birinci o imkan dahilinde değil arkadaşlar. Yani son dakika İstiklal şu elinin tersiyle bir yapıştırdı mı zaten biz darma duman oluruz. Diğer kapılara bir bakalım. Ee, Doğu kapısında bizden Crazer var. Ee, bu diğer birlikleri açıkçası çok tanımıyorum. Gerçi şu neydi? Ognenaya mı? Ee, onu sanki daha önceden görmüş gibiyim. Ee, Batı kapısında bizden kim var? Kuantum var. Güney kapısında kimse yok. Siyah sancak var ki siyah sancak da e, güçlü birliklerden biriydi doğru hatırlıyorsam. Ama kuzey kapısı çok güzel yahu. Kendi ellerimle seçtim. Kendi ellerimle Red'i kuzey kapısına son dakika yerleştirdim. Neden? Diğerleri dörder beşer e, birlikle donatılmıştı kapıların. Bunda üç tane vardı. Dedim ya bir gireyim. Aferin. Hep böyle, hep böyle. Yalnız var ya arkadaşlar, e, mesela gerçekten biz bu saltanata giriyor olsaydık, Ee, yani tabii saltanata çok da el kol sallanarak girilmiyor. Birikim yapılması gerekiyor, hazırlık yapılması gerekiyor, fermanların alınması gerekiyor, bilmem ne. Yani böyle bir durumda daha ilk saniyeden golü yemiş olurduk. Yani e, İstiklal gibi bir birliği e, yenmek için en azından ilk sıralarda e, olmak gerekiyor. Yani ilk onda, ilk yirmideyseniz evet İstiklal'i bir devirme şansınız olabiliyor. E, öbür türlü olacağını zannetmiyorum. Neyse ara ara e, İstiklal nasıl tekme tokat bize dalıyor <laughs> ya da Armada'ya dalıyor. E, onları göstermek için e, kayıt açacağım. E, şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar bir iki dakika içerisinde tekrar yayına girdiğimin farkındayım da ay şunu göstereyim çünkü daha da göremeyeceğimiz bir şey. Adamlar doğru düzgün birbirlerini vurmaya başlamadılar, bizi vurmaya başlamadılar. Var ya, görüp göreceğimiz budur. Yani şu anda oyun bitebilir. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Yani durum böyle. Bedbahtım ve benim altınlar dahil tüm haklarımızı kullandık. O yaklaşık yirmi sekiz milyar vuruyor. Ben otuz iki milyar gibi bir şey vuruyorum. Dur bakayım şuradan bakalım da e, yanlış bir e, şey. Ha, burada yazmıyor. Neyse. İşte şöyle şeyler vurmuşuz. Tabi arada boşa gidenler oldu. E, böyle <laughs> yani biz vuruyoruz da. E, ha bak bakın bu ne kadar güzel. Soda limon e, bize bir tane patlatmış. E, demek ki e, vuruş gücü e, elli bir milyar, hadi küsurat da var, elli iki milyar gibi bir şey. E, benden yaklaşık bir yirmi milyar daha fazla vuruyor. Ondan sonracığıma e, Malkoçoğlu var İstiklal'de. O iki buçuk milyar gibi bir şey vurmuş. Yani geneli görmek adına söylüyorum. Yunus on dokuz vurmuş. E, yani en dolu dolu vurduğu on dokuz galiba. Boşa gidenleri de olmuş. Ondan sonra Shady Lady iki milyar gibi bir şey vurmuş. E, arada kalkanlarımızı kırmışlar. Mesela Flower e, aslında yüksek vuruyor. yirmi üç dokuz yüz yirmi dört diyelim ona. Ondan sonra Paradise var. O da yirmi dokuz vuruyor. Yani işte kırk beş milyar devlet gücü olan birliğin vuruşları. Ha, Flower'ın bakın yukarıda çok fena boşa gitmiş. Yo, Flower o kadar vuruyor galiba. Evet, o kadar vuruyor. Geri alıyorum lafımı. Ondan sonra Soda Limon'un bir fena boşa gitmesi var. Şurada yedi milyar, elli bir milyar nere, yedi milyar nere. Ee, bu başlarda da bizim kalkanlarımızı kırdıkları zamanlar.
Bakalım şimdi e, gördüğüm kadarıyla e, ne derler? En güçlülerden bir soda limon saldırıyor gibi. Ay kıyamam, on beş milyar vurmuş. Kim bilir hangi gariban <laughs> vezire denk geldi. Ya öyle olunca arkadaşlar çok pis oluyor. Yani elli bir milyar vuruş gücünüz var. Hatta işte elli iki milyara yakın vuruş gücünüz var. Geliyorsunuz orada bir tane tıfıl vezire. Hak gitti mi gitti. Yani o çok sinir bozucu oluyor. Ee, neyse yani şunu tekrar göstereyim. Belki hala, ha, nerede? Belki hala birdeyiz diyecektim. Ee, durum böyle. Ee, büyük olasılıkla, yani büyük <laughs> olasılıkla değil. Ee, biz bu kapıdan çıkamayacağız. Ee, onu size söyleyeyim. Ee, yani yarınki finalde de yer almayacağız demek oluyor. Aa, birinci olduk yine. Ee, neyse yarınki finalde de yer almayacağız demek oluyor. Ee, yarınki finalde şöyle ara ara ufak çekimler yaparım. Yani dediğim gibi buradaki e, olay S kırk beş ya da Red ya da S kırk beşin diğer e, birlikleriyle ilgili e, bir kahramanlık hikayesi değil. E, yani gerçekten e, Avrupa sunucularının en güçlü ikinci birliğinin olduğu bir tahtı saltanat. E, bakalım ne yapıyorlar, bakalım kaç vuruyorlar. Onları görmek için çekiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bye bye. Merhaba arkadaşlar. Bugün yoğun bir gündü. Zaten kapıda da şansımız olmayacağını biliyorduk. O yüzden videonun geri kalanını çekmedim. Ee, İstiklal'de açıkçası hayal kırıklığıydı. Şöyle ki, yani ne bileyim insan bir sipahi atar, böyle bir dolu dolu vurur. Öyle çok şey yapmadılar yani on on iki saniye farkla e, kapıyı aldılar. E, güle güle kullansınlar. Yarınımız boşa çıktı, mutluyuz. Şimdi neden çekim yapıyorum? Şöyle göstereyim. Ee, hayranlarımız video istiyorlar <laughs> gördüğünüz üzere. <coughs> Hatta kendileri de videoda çıkmak istiyorlar. Evet, kalesi de ben saçım başımı düzelteyim diyor. Ee, hemen arkadaşlara e, yazalım yayında olduklarını. Tabi bu arada cep telefonunda Bedbaht'ın hesabından çekiyorum. Öbür tarafta iPad'de e, kendi hesabımdan yazıyorum. E, çünkü iPad'de genelde e, klavye kullanıyorum. Gerçi klavyeyi e, telefonda da kullanabilirim. Öyle güzel bir özelliği var da e, arada shift yapmaya üşendiğim için böyle bir şey yapıyorum. E, evet, Tigre'den bir selamımız var. E, S kırk sekizden. Oy Tigre, olmadı bu ya. Yani sen, aa, o kediyi nereden buldun sen? Kediyi nereden buldun? Kedi mi verdiler? Dur bakayım. Yani iki buçuk milyon adamsın. <laughs> Kedili medili çerçeve yapmışsın. <laughs> Söyleyeyim de ondan sonra yok arkamdan iş çevriliyor. Şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor. <coughs> Bu R E D S kırk beşte amma dedikodu severmiş. Ya ya. Utan. <laughs> Vuruş gücünden utan. <coughs> Bir kere de dalga geç. <laughs> Ya Triada ya ben diyor. Ya aslında şaka maka biz bayağı bir aile moduna dönmüş durumdayız ha. Yani tahtı saltanat maksat arkadaşlar toplaşsın, e, iki muhabbetin belini kırsın. E, o şeydeyiz. Eyvallah Sierna. Biz de severek zaten çekim yapıyoruz. Oy Tigre. Bu arada arkadaşlar, e, video video diyenler için öyle bir video geliyor ki var ya, ya biz yaptık diye demiyorum. Ama öyle bir video geliyor ki. Yani hazırlanın. E bunlar şarkı söyleyeceklerse ben çekmeyeyim. Yani ne kadar içim dışım bir görüyorsunuz değil mi? Burada söylediğimi orada yazıyorum. Orada yazdığımı burada söylüyorum. <laughs> Ee, bu arada Triada ne yaptı? Triada gi- girdi mi? Dur bir bakayım. Ee, kale merkezini bir açalım. Kimler şey yapmış? Ha, Triada yok. Niye Triada yok? Onu da bir şey yapalım.
Abi böyle konuşmadan video da olmuyor arkadaşlar ya, onun da farkındayım açıkçası. Yani listeye bakıyoruz, Tria'da yok arkadaş. Şuradan da gösterelim. Bir de uf mu olduk bilmem ne mi olduk diyor. Al. Var mı burada Tria'da arkadaşlar? İstiklal var bir iki. Resident Evil var. Pokemon'lar var. O da, onlar nasıl bir isim buldularsa. Aa, bir de sonu Rusya ile biten başlangıcı Ognennaya herhalde o şekilde okunuyordur. Ognennaya Rusya e, Birliği var. O kadar. Şey, ya, Pokemon bile var, Triada yok. Tigre sen bunu seyrettiğinde <laughs> çıldıracaksın. <laughs> Ay, ne demiş? Ha bir saniye. Ne demiş derken? Artık herhalde e, bizi takip eden birçok server Red'in plaj terliğini biliyor. Çekirdek de aldılar. Vallahi aldık. Vallahi aldık. <laughs> Çekirdeğimizle, plaj terliğimizle şeye geldik. <laughs> Evet, çıt çıt pu da bizim çok kullandığımız tabirlerden biridir. Özellikle orada burada kavga varsa, şu varsa, bu varsa ve bizi hiçbir şekilde etkilemeyecek bir şeyse direkt alırız çekirdeklerimizi, çıt çıt pu yaparız. Videoda dinleriz artık diyor. Evet, yani bugünkü e, savaş özetle, yani tekrar geçeyim. E, gündüz çekimlerinde zaten söylemiştim. E, bunu, yani bu videoyu şey için çekmek istedik. E, yani karşımızda İstiklal vardı. E, sabah da gösterdim, daha sonra gündüz de gösterdim. Avrupa sunucularındaki sıralamada ikinci en güçlü birlik. Ee, ve onlar nasıl savaşıyor, ne kadar vuruyor vesaire onları görmek için şey yaptım, e, çektim. E, yalnız şöyle söyleyeyim, biz plaj terliğiyle giriyoruz ya, e, bence <laughs> İstiklal de plaj terlikleriyle gelmişti. Arada bir savaşı hatırladı, şöyle pat diye bir vurdu. E, çünkü vuruş gücüne baktığımda e, Soda Limon elli bir milyar gibi bir şey vuruyordu doğru hatırlıyorsam. Arada otuz milyar vuran e, oyuncuları vardı. on sekiz yirmi milyar vuranlar vardı. E, e, yani eğer e, savaşı E, böyle riskli bir e, pozisyonda olduğunu e, şey yapsalardı, e, düşünselerdi, e, o zaman bence elmaslarını vesairelerini kullanırlardı diye düşünüyorum. Şeyi görebiliyor muyuz burada? Şu ödüllerde kişisel hasar göremeyiz tabii. Çünkü e, bir gün öncesini silmiş durumda. E, başarılarda bilmem nerede yok. Ha biz şey yapmadık. E, ne derler? Yani girdik, e, öylemesine kapıda lay lay yaptık. Tabii bugünün e, en komik şeylerinden biri kendi ellerimle <laughs> Red'i İstiklal'in kapısına koymamdı. E, ama ne yapayım, diğer kapılarda dört beş birlik vardı. E, dört beş birlik olunca da e, o kapıda üç birlik vardı. İstiklal'in iki tane, e, bir de Armada mıydı o birlik? E, onun da bir birliği vardı. Daha doğrusu e, yani bir birlik bir şey vardı. Ondan sonra ben de haliyle o kapıyı seçtim. E, tabii bu arada yine gündüz e, söylemişimdir herhalde. E, o kadar e, plaj terliği modundayız ki yani son dakikalarda aa ben kapı seçmedim <laughs> diyerekten e, oyunu açtım, e, şey yaptım. E, ne diyor bunlar? Ben size okumuyorum bu arada bır bır konuşurken. Spoiler versene, vermeyeceğim. Muhteşem bir video geliyor gerçekten. E, uzun zamandır üstüne çalıştığımız bir video. Ondan sonra <laughs> neden böyle bizim kedimiz yok? Yok, eminim laf sokmuştur. Aa estağfurullah, ben ne zaman laf soktum? Ben ne zaman laf soktum yani? Hiçbir zaman. Hiç de bile tehlikeli değiliz. Yani sen dediğim gibi iki buçuk milyarlık adamsın. Ee, bir milyarın üstünde vuruş gücün var. Tigresin, şusun, busun, herkes tarafından tanınıyorsun. Arkadaşım o <laughs> kalp saçan minik pembe kedinin ne işi var? Ne işi var? Oo, o çakılmadı zannediyorduk. Ay evet. Ay o videoyu çok net hatırlıyorum ya. Bedbaht <laughs> karşıma geçmişti. Ne meyve yiyordu galiba ya. Doğru hatırlıyorsam. Şimdi ben bir yandan çekim yapıyorum. <laughs> Haliyle çatal bıçak sesi geliyor. Böyle bir e, ters ters <laughs> Bedbaht'a bakıyorum. O oradan uzatıyor, ister misin diyor. E, yani <laughs> komikti. Evet cidden kedi çerçevesini nereden aldınız yahu? Dur yazayım.
Yani Tigre, o çerçeveyi aldığın <laughs> güne <laughs> lanet okuyacaksın. <laughs> Paket yükleyince veriyordu. Ha sen buna bir de para verdin. Oo sen buna bir de para verdin. <laughs> E neyse ya. İnsanlar hata yapa yapa <laughs> doğru yolu bulurlar. Kedili çerçeve ya. Kedili çerçeve diyecek bir şeyim yok. Neyse bizim plaj terliklerinden sonra kedili çerçevede hit yaptı. bin dokuz yüz kırk beş ne oldu? bin dokuz yüz kırk beş Birleşmiş Milletler kuruldu. Ne? Benim kedim <laughs> peki. Evet yavaş yavaş kapatalım yayını. Yani öyle küt diye kapatmayalım. Evet, sevenlerinize son bir mesajınız var mı? Sağ ol rotasız. Videoya bir dislike kedi sahibinden. <laughs> Yok ya, Tigre yapmaz onu. Aha, kalesi evet çok stratejik bir cümle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü ben bunu her defasında söylemeyi unutuyorum. Tigre ne demiş? Sevenlerimize buradan selam söylüyoruz. Hepiciğini seviyoruz. Kedili Tigre'den <laughs> selamlar. Tamam arkadaşlar. Ee, Tahtı Saltanat sohbetinin de e, kakara kikirisini sizlerle paylaştık. Ee, yarın şeyi çekmeyeceğim haliyle. Ee, ya da bilmiyorum. <laughs> Tamam bir daha <laughs> video çekerken yemek yemez. Yemek değildi, meyveydi ya. Neyse. Ee, yarınki kaleyi e, çekmem sanırsam. Yani zaten bunu za- e, kapı videosu olarak e, şey yaparım. Birazdan editlerim, kanala koyarım. Ha eğer böyle kıran kırana sipahilerin uçuştuğu falan bir şey olursa, e, final savaşı olursa o zaman çekerim. O zaman enteresan yani adamların gerçek gücüydü. E, işte elini tersiyle nasıl oturtuyor falan onları göstermek için çekerim. Ama onun dışında böyle sıradan bir şeyse e, çok da kanalı meşgul etmeye, sizin de vaktinizden çalmaya gerek yok. E, benden şimdilik bu kadar. Daha doğrusu bizden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.